Levent abi.
Hı.
Rüstem diye biri geldi abi yanında adamıyla. Don gömlek abi adamlar. Senin adamın mı o?
Nasıl?
Vallahi bayağı don gömlek. Gel bir bak.
Kusura bakmayın. Ne diyorsun oğlum sen? Tamer'im sen Rüstem olduğuna emin misin?
Al işte abi aha.
Ne bu haliniz? Rüstem. Ne bu halleri?
Halil İbrahim bunları ele geçirmiş. Sonra serbest bırakmış.
Hayır bana karşı ne gibi bir şerefsizlik ettiniz de sizi yaşatmış da serbest bırakmış.
Mesaj gönderiyor aklınca.
Levent abi. Abi Halil İbrahim. Kimse bize zarar gelmesin diye jandarmaya teslim olacakmış. Ben de diyorum ki abi karakola varmadan köprünün oraya hapse atalım. Teslim olmasına izin vermeyelim. İndirelim onu.
Tamam. Levent abi ben de geliyorum.
Sen be dur Tamer'im ya. Allah aşkına sen be dur ya. La bana bak. Ne kadar adam varsa hepsini köprüye yığın. Gerekirse o köprüye dinamit döşeyin, havaya uçurun. Ama o Halil İbrahim'in geçmesine izin vermeyin. Tamam mı la? La. Al bunlar buradan.
Ha burada dur dur dur. Bravo. Sen arabayı oraya gizle. Siz de peşinden gidin. Mevzulanın oraya. Sen de o arabayı geriye çek gizle. Siz de mevzulanın. Çabuk. Haydi haydi haydi. Herkes gözünü dört açsın. Halil İbrahim köprüden sağ çıkmayacak. Duydun mu herkes?
Kızım bak onlar renkli. Abinin taraflar renkli. Onlar al bunu. Oğlum sen renkleri bu tarafa çek. Hah, biz beyazlarla yapalım. Neymiş resimde ne gösteriyor? Hah bak pencerenin üstünde ne var? Sarmaşık varmış. Bu olacak mı? Dene bakalım. Yok bu da yeşilmiş bak. Al bunu dene.
Hı hı. Tamam Leyla. Tamam kuzum. Tamam.
Neymiş? Bu da renkli.
Bir şey var da öbür evde. İyi haber mi kötü haber mi bilemedim.
Hayırdır inşallah.
Bence babama demen lazım.
Ne oluyor?
Gel. Söyle Fikret. Dünürler geldiler.
Yoldalarmış baba. Başka bir durum var ama.
Heh.
Halil İbrahim. Jandarmaya teslim olacakmış.
Kahvenin camlarını taratmak isabetli olmuş demek ki.
Yalnız başka bir durum daha var. Levent adamlarını köprünün oraya göndermiş pusuya. İzin vermeyeceklermiş Halil İbrahim'in teslim olmasına.
Dua etsinler. Halil İbrahim orada ölsün. Dua etsinler, ölsün.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Allah kahretsin.
Atla silahını. Vurmayın bana.
Atla!
Atayım.
Temiz!
Attım.
Gel. İn lan aşağı.
Vurmayın beni.
İn lan.
Vurma. Halil İbrahim vurma beni.
Ben sana bir daha karşıma çıkma demedim mi?
Tamam, tamam.
Ambulans çağırın çabuk.
Ambulans çağırın. Yaşayan olabilir.
Yeşilpınar Yaylası mevkiine acil ambulans gönderin.
Kasabadan çıkmadan her tarafı sarın.
Etrafa dağılın. Her yeri kontrol edin. Kasabanın bütün çıkışlarını kapatın. Kimse çıkmasın.
Var mı yaşayan?
Yok komutanım.
Komutanım 20 dakika önce arabayı burada bulduk.
Arabayı bırakıp kaçmış. Yaralı mı acaba?
Yakınlarda kimin evi var başçavuşum?
Muzaffer Esmer'in.
İkiniz burada kalın, çıkalım.
Asker bırak. Herkes etrafa mevzilensin. Adam profesyonel. Sağ ele geçireceksiniz. Halil İbrahim Karasu ateş etmediği sürece kimse ateş etmeyecek.
Emredersiniz komutanım. Evin etrafını çevirin. Çabuk çabuk çabuk. Haydi haydi. Sen şu arka tarafını.
İyi günler. Halil İbrahim Karasu burada mı?
Yok komutan. İsterseniz buyurun geçin kendiniz bakın.
Ne oldu oğlum? Bir sorun mu var?
Var baba var, sorun var. Haberler iyi değil.
Evladım, ben size kesin talimat vermedim. Benim işime karışmayın diye.
İyi de Rızvan baba. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Onca adam tek bir adamı nasıl yakalamıyor? Vallahi billahi aklım almıyor daha.
Ama abi eşkıya teslim olacağım demiş. Siz niye yolunu kesiyorsunuz ki? Gitsin hapislerde çürüsün işte.
Anlamadığın işe karışma Ayşe.
Anlayacak bir şey yok Levent. Çocuk teslim olacakmış. Bırakacaktın, teslim olacaktı.
Neyse. Bunları sofrada konuşmayalım. Ne de olsa gereği yapılacak.
Ben gereği neymiş merak ettim. Adamın adalete teslim olması gereği değil mi zaten? Yargılanır, cezasını neyse çeker, gerekirse müebbet yatar. Ne bu saçmalık ya?
Şimdi Zeynep. Adamın biri gelecek. Bizim kanımızı dökecek. Sonra ekmek elden su gölden öyle yatacak, öyle mi?
Ne kanmış sizin kanınız ya? Diğer insanlardan nesi farklı? Halil İbrahim'e eşkıya diyorsunuz. Bu sizin yaptığınız ne, eşkıyalık değil mi?
Sen kardeşinin katilini mi savunuyorsun kızım?
Ben hiçbir katil savunmuyorum. Hem de hiçbir katili.
Zeynep otur şuraya. Zeynep! Zeynep diyorum sana!
Levent! Kardeşime bir daha sesini yükseltirsen ses tellerini keserim senin.
Beni neden sattın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.